Magazin dünyasına bomba gibi düşen ünlü şarkıcı Doğuş'un babalık davasında geçtiğimiz günlerde flash bir gelişme yaşandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendisini mahkemeye veren ve öz babası olduğunu iddia eden 22 yaşındaki Seyit isimli gencin babası olup olmadığını öğrenmek için DNA örneği veren şarkıcı Doğuş'un DNA sonucu belli oldu. Ses sanatçısı ve yazar Onur Akay'ın ulaştığı DNA sonucunda kıl ve kan örneği veren gerçek ismiyle Orhan Baltacı'nın Seyit ismiyle örnek veren kişiyle hiçbir bağının olmadığını tespit etti. 16 DNA işaretleyicisi ile yapılan testlerde %99.9 babası olmadığını öğrenen Doğuş rahat bir nefes aldı. Eşi Hoşkadem Hidayet kızı ile arası bozuk olan şarkıcı aklanarak temize çıktı. Ünlü şarkıcı Doğuş'un bu olay sonrası eşini ve çocuklarını Dubai'ye tatile götürmesi ise gözlerden kaçmadı. Ancak şok bir gelişme yaşandı. DNA sonucu ile rahat bir nefes alan şarkıcı karısıyla arasını düzeltmek için her yolu deniyor. Ünlü şarkıcı Doğuş eşi Hoşgedem Hidayet kızına yarış atı hediye etti. Şarkıcı doğum günü nedeniyle eşine yarış atının yanı sıra ayrıca bir spor model araba hediye etti ve evliliğin üzerindeki kara bulutları da kaldırmış oldu. Doğuş'un eşi hakkında şok suçlama. Yaşamını Azerbaycan'da sürdüren Doğuş cephesinde yeni bir gelişme yaşandı. Ses sanatçısı ve yazar Onur Akay Seyit'in Azerbaycan'daki yapılan DNA testine itiraz edip testin Türkiye'deki hastanelerde yenilenmesini talep ettiğini yazdı. 22 yaşındaki genç Doğuş'un eşi Hoşkadem Hidayet kızının DNA sonuçlarıyla oynadığını savundu. Ve benzerliğiyle dikkat çeken Seyit, Hoşgedem Hidayet kızı DNA sonuçlarıyla oynadı. Oradaki DNA sonucunu kabul etmiyorum. Türkiye'deki hastanelerde yapılmasını talep ediyorum. Ben babamın Doğuş olduğunu biliyorum açıklamasını yaptı. Magazin gündemine düşen babalık davası haberleri nedeniyle Hoşgedem Hidayet kızı ile 8 yıllık evliliğinde kriz yaşayan ünlü şarkıcının Türkiye'ye gelerek ikinci kez babalık testi için örnek vermeyi kabul ettiği de öğrenildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.